Instagram hesabını takip edin. Görüşmek üzere, bay bay. Bu da böyle gece videosu. Biraz gazlayacağız. Şimdi makasa girelim diyeceğim de gerek yok. Neyse sinyalimizi verip böyle kayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız herkesin bildiği üzere Volkswagen Transporter. Şöyle bir dönelim buradan. Şu arabanın bir tekeri boştaydı az önce arkadaşlar. Şöyle bir geri geri gelelim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an yokuş yukarı çıkacağız bakalım. Tekte çıktı. Bir tık daha arttıralım şunu. Koltuğumuzu biraz ileri alalım. Arkadaşlar şimdi sürüş pozisyonundayım. Ee, aracımızın arkası bozuldu. Suyu artık dik bir şekilde atıyor. Maalesef onu söyleyeyim. Bu da böyle gece videosu. Biraz gazlayacağız. Ee, bakalım güzel bir video ortaya çıkar. Şöyle size göstereyim. Aracımızın Ghost modu da var. Araç, ışık. Mesela şu an bak. Kapattım. Gündüz farlar yanıyor. Görüyorsunuz oradan. Bunu da kapatıyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Ben buna Ghost modu diyorum. Şu an normal bir şekilde gidelim. Kornaya basalım arada buralardan. Arkadaşlar manuelde gidiyoruz şu an. Vites üç manueldeyiz. Çok ses yapıyor, farkındayım. Kusuruma bakmayın. Benlik bir durum değil. Araç ses yapıyor. Birazdan otobana çıktığımızda gaza basarız. Görürüz nasıl oluyor. Yani şu an gündüz farını kapatmadım, hala açık. Otobanda bir ghost modu yaparız ya.
Biliyorsunuz ki selektör atınca arka geri lambalarım da yanıyor. Yani arkada olan için bayağı sıkıntılı bir şey. Arkadan bir selektör atınca sileceğin suyunu buradan <laughs> boşaltıyorum. Ondan sonra da arkadan selektör atıyorum. Gayet mükemmel bir çözüm. Önümü zerre görmüyorum. Hoppala. Çukur vardı. Zerre görmediğim için önümü. Onu da göremedim. Yani şu an CarPlay'de kalsın bu. Ya gece sürüşleri zevkli oluyor şahsen benim için. Neden zevkli oluyor? Bir, e, otoban pek kalabalık olmuyor. Yani rahat hissediyorum kendimi. Ondan ötürü güzel oluyor. Arkadaşlar e, bugün cuma. Cuma akşamı çekiyorum bu videoyu. Yarın cumartesi. Yarın bir takipçimizin elektrikli skuterunu testini yapacağız. Videosunu çekeceğiz. Test edeceğiz. Videosunu çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak da bu direksiyon çok mu ileride ya? Döneyim. Döndükten sonra halledelim. Şimdi sürüş pozisyonu şöyle. Ha, böyle iyi. Vites dört. Çok bağırıyor arkadaşlar araba. Yani ciddi anlamda çok bağırıyor. Şu an hava alıyordur bayağı. Oo, B M W. Kovalarız. Biliyorsunuz ki B M W'leri ben severim. Kovalamak da isterim. Yani güzel denk geldim be. Polo yapma böyle şeyler. Polo. Şimdi makasa girelim diyeceğim de gerek yok. Neyse biz sinyalimizi verip böyle kayalım. Abi ben niye böyle bir heyecanlandım? Sen yol vermezsen bize sağdan kayarız be dayı. Çok mu zor? Klimayla işimiz yok.
Sol şerit. Buradan bir tane daha sol. B M W'li bu muydu? Hayır değildi. Mercedes Vito yolu aç. Arkadaşlar gazlama şimdi tehlikeli bir şey olduğu için gazlamayın yani. Bunu da söyleyeyim size. Trafiği tehlikeye sokmayın boşu boşuna. Ufaktan bir şey yaparsın şimdi, ne söyleyeyim. Oynarsın, anlatabildim mi? Ha, işin şeyini çıkarmayın ama. Cıvkını çıkarmayın. Biri bana sektör mü attı? Buradan sağdan kayacağız. Sağ boş. Sağ boş. Sağ boş. Sağ yine boş. Tamamdır. Muhammed'in kasasından Tügen var burada arkadaşlar. T C I bir beş kesin. Yani bir dört. Yol ver Tügen'cim. Yani sinyal vermeden araba kullanılmaz. Sinyallerinizi de mutlaka verin arkadaşlar. Trafikte sıkıntı çıkmaz. Araba güzel gidiyor maşallah. Bu arabanın e, full depoda kaç kilometre gittiğini de merak edip şu ortada kilometre sayıcı var. Biliyorsunuzdur. Oraya sıfırlayıp test ettim. Şu an yetmişte viraj dönüyorum. Bırakmıyor ya. Karşımda bir Togg var. Böyle ani fren yapmasa neydi be Togg? Buradan da sağa kayalım. Şu an hızımız elli. Viraj alalım. elli ile giriyor. Hatta girdiği zaman da kırka düşüyor. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Şeritten çıkmamaya çalışayım. Götü geliyor arkadaşlar. Arabanın götü geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Geliyor yani şimdi. Buradan sol. Çok ses yapıyor ya. Buradan sol. Malum mekana gidiyorum. Geç ablacım geç. Bir saattir geçmeni bekliyorum. Buradan da sol. Malum mekana bakalım arkadaşlar. Bilen bilir burayı. Mahmut Bey'de bir yer.
Birileri var mı bakalım. Bir kasa bir Mercedes var. Yanımızdan geçti. Bunlar ne? Şöyle bir bakalım. Memurlar mı var burada? Yok arkadaşlar, memurlar da yok. Ha. Golf mu? Polo mu, ne var? Golf var burada arkadaşlar. Başka bir şey de yok. Bir Nissan Juke var. Burada bir siyah transporter var. Yeni kasa. Şöyle göstereyim. Gayet güzel arkadaşlar. Siyah rengi ayrı bir güzel ya. Ben beğeniyorum. Hoppala. Motorcu abimiz de var orada. Her şey mevcut şu an burada ya. Yani mevcut da mevcut. Size öyle söyleyeyim. Siyah transportörün yanına çekelim arkadaşlar. Şöyle yaklaşayım. Şimdi arkadaşlar size arabanın sıkıntısını göstereyim. <laughs> Araca bakıyorlar arkadan. Onun için öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle size aracımızı göstereyim. Aracımızın led farları bu şekilde. Gizli özellikle açıldı bunlar. iki bin yirmi iki model Transporter, uzun şasi, otomatik. Herhangi başka bir şey yok. Fabrika çıkışlı, diğer transportörlerden farkı led far ve sis far olması fabrika çıkışlı. Arka stopları da bu şekilde led. Saat kaç? Arka stopları da bu şekilde led arkadaşlar. Abi bu yandaki transportör siyah, çelik jantlı, body kitli. Daha güzel gözüküyor. Ama bizim aracın da farları gayet güzel gözüküyor. Yani bir fark yok yani aslında, ikisi de aynı. Şimdi aracımızın sıkıntısını arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bakın.
Bakın. Şöyle size göstereyim. Suyu sıktım. Suyu direkt buraya atıyor. Su buradan bakın açık hatta. Bakın. Bakın şöyle. Açık. Şey yok, yeri yok. Buradan böyle buraya akıtıyor suyu. Böyle yani arkadaşlar. Öyle fabrika çıkışı ne farkı var mesela otomatikle? Ee, diğer mesela yanındaki transportörle farkı ne? Biri ise arkadaşlar şöyle nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kapattığım zaman özellikle de açtık bunu. Tek tuşla hepsi kapanıyor. Aynaları, camlar bu şekilde arkadaşlar. Başka bir şey de yok. Yani bastığımız zaman bir de böyle oluyor. Selamlıyor. Bastığım zaman böyle selamlıyor. Açtığım zaman da böyle yapıyor. Kapattığım zaman da böyle. Başka bir şey yok.
Kadın mecbur kalıyor. Kadın ne yapsın?
Yan basamağımız bu tarafında yok. Vuruk mu var lan burada? Yok, kirliymiş. Başka bir şey yok arkadaşlar böyle. Siyah olan da bu şekilde. Çelik jantı ben bunu seviyorum. Hakikaten çelik jant olması lazım. Şurada bir Tesla'cı abimiz var. Bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Güzel gözüküyor şimdi. Siyah da güzel. Bizim araç da güzel. He, yani bilmiyorum. Buna bir body kit falan eğer ki yapabilirsek ilerleyen zamanlarda, malum iş için kullanıyoruz. Yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan da arkadaşlar Instagram hesabını takip edin. Fabrika çıkışlı kral. Fabrika çıkışlı.